Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyle sizlerleyiz. Bizlere destek olmak için videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı ihmal etmeyin. Teşekkür eder, iyi seyirler dileriz. Amerika Genelkurmay Başkanı Milley, Tayvan'ı Çin'e karşı savunabiliriz dedi. Amerika Genelkurmay Başkanı Orgeneral Mark Milley, Amerikan ordusunun Çin'in olası saldırılarına karşı Tayvan'ı kesinlikle savunacaklarını belirtti. The Hill'in haberine göre Milley, Aspen Güvenlik Forumu'nda yaptığı konuşmada Çin'le Tayvan arasındaki gerilime dair değerlendirmelerde bulundu. Milley, Çin'in Tayvan'ı gelecek iki yıl içerisinde kontrolü altına alma girişiminde bulunmasını beklemediğini ancak bunun gerçekleşmesi durumunda Amerikan ordusunun kesinlikle adayı koruma kapasitesinin olduğunu kaydetti. Çin'in adanın kontrolünü ele geçirmeye çalışması halinde müdahale kararı alacaklarını ve Çin'e karşı savaş başlatacaklarını söyledi. Milley, Çin'in son hipersonik füze testini de değinerek bunun dünya savaşlarından bu yana en önemli küresel güç değişimlerinden birine işaret ettiğini söyledi. Değerli izleyenler, haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberde buluşmak ümidiyle hoşça kalın.